Merhaba Gerçek İtiraf Saati'nin değerli takipçileri. Bugün sizlere Ayla Hanım'ın yıllar sonra lise aşkıyla karşılaşması ve lise dönemlerinde vermiş olduğu bir sözün hayata geçirilmesiyle başlayan kocası ve lise aşkının dahil olmasıyla bambaşka bir boyuta evrilen hikayesine ulaştıracağım. Bu hikaye, gençlik dönemlerinde birbirine söz veren iki aşığın yıllar sonra sözlerini gerçekleştirme arzusunu ve bu uğurda yaptıklarını ele alıyor. Hazırsanız, Ayla Hanım'ın hikayesini sizlere aktarıyorum. Merhaba, ben Ayla, şu an otuz altı yaşındayım ve evliyim. yirmi iki yaşındayken severek evlendim. Kocamla her yönden güzel anlaşıyorduk ve hayatımız da iyi gidiyordu. Elbette herkes gibi bizim de özel anlar yaşmakla ilgili hayallerimiz vardı ama sıradan insanların sıradan hayatlarını yaşıyorduk. Tabii ben de kocam da dışarıda başka erkek ve kadınlara kaçamak bakışlar atıyorduk. Ama bunlar masumane kaçamaklardı ve bu konuda birbirimizi sıkıştırmıyorduk. Evlenmeden önce lisedeyken erkeklerle arkadaşlıklarım oldu, onlarla ileriye gitmeden yakınlaşmalarım olmuştu. Esat da onlardan biriydi ve lise bittiğinde Esat'la ilişkimiz de bitmişti. Ben de arkasından ağlayıp gözyaşı dökmedim çünkü ona aşık değildim ve onunla evlenemeyeceğimi biliyordum. Ama ilişkimiz sürerken bana hep, benden başka biriyle evlenirsen, beni hep hatırla ve beni hayatına yeniden dahil et derdi. Ben de o zamanlar onu kırmamak için, olur derdim. Evlenmeden birkaç yıl öncesi ve evliliğim boyunca Esat'ı ne gördüm ne de ondan bir haber aldım, ta ki geçenlerde bir kız arkadaşımla kafenin birinde akşam kahvesi içene kadar. Kafede Esat'la göz göze geldik ve ikimiz de tutuk kaldık, önce o cesaretini toplayıp bana, merhaba diyene kadar. Nasıl davranacağımı bilmiyordum, yine de nezaketen, merhaba dedim. Ayaküstü bir konuşmadan sonra benden telefon numaramı istedi, ben de art niyet düşünmeden verdim. O gittikten sonra, eskiden söyledikleri aklıma geldi ve panikledim. Ya gerçekten yeniden hayatıma girmek isterse ne yapacaktım? Aklımdan türlü şeyler geçiyordu, acaba numaramı mı değiştirsem gibi. Ama kocama gerekçesini nasıl anlatacaktım? Esat geçmişte yaşadıklarımızı kocama anlatmakla da tehdit edebilirdi. Bu karışık duygularla evin yolunu tuttum. Daha eve varmadan beni aradı ve yarın buluşmayı teklif etti. O arada o da evlenmiş ve çoluk çocuğa karışmıştı. Bunları duymak beni biraz rahatlattı ve teklifini kabul ettim.
Lisede yaşananlar geçmişte kalmış ve artık unutulmuş olmalıydı. Bu karışık duygularla onunla buluşmaya karar verdim. Ertesi gün tenha bir yerde, tenha bir restoranda buluştuk. İkimiz de biraz çekingen halde sohbet etmeye başladık ama sohbet ilerledikçe yabancılık ve çekingenlik kayboldu. Birbirimize aile ve iş yaşantımızı anlatırken elbette eski günlerden bahsetmemek olmazdı. O günleri andıkça onunla birlikteyken birbirimizi nasıl arzuladığımızı ama yaşamak istediklerimizi ertelemek zorunda kaldığımız düşünceleri aklımdan geçiyor ama bunu ona anlatmıyordum. Lafı dolaştırıp konuyu açan o oldu, gençlikte arzulara gem vurmanın ne kadar zor olduğunu ve düşüncelerimizin ne kadar sığ olduğundan bahsetti. Sonrasında can alıcı soru geliyordu ve bana, sözümü hatırlayıp hatırlamadığımı sordu. Hatırladığımı ama bunun masumane gençlik düşleri olduğunu ve gerçekleşmeyeceğini söyledim. Da bu saatten sonra aramızda duygusal bir şeyin zaten gelişemeyeceğini ve yaşlarımızın epey ilerlediğini söyledi. Bundan sonra yaşayacaklarımız gençlik günlerinden ilham almak, şu sıradan ilerlemiş yaşantımızda kısa bir heyecan yaratmak olabileceğinden bahsetti. Aslında çok doğru söylüyordu. Bundan sonra hayatımızda böylesi heyecanları yaşamak ve sıradanlıktan sıyrılmak olanaksız gibiydi ama ona bunu belli etmedim. Esat, evlendikten sonra birkaç kaçamağın ötesine gitmediğini anlatıyordu. Kafamdan neden olmasın diye geçirirken, bir taraftan da aldatmanın kötü olduğu duvarına çarpıyordum. Te taraftan bu tür ahlaki değerlerle kendimizi boşuna sınırladığımızı, hayattan zevki almamız gerektiğini düşünüyordum. Esat bu konularda konuştukça, ben aklımdaki çelişkiyle bir yandan da içimde farklı duygular oluşuyordu. Esat, istediğim bir gün buluşur, yarım kalan işimizi bitiririz ve konu orada kapanır, diyor, aklımı çeliyor ve beni tava getiriyordu. Birden ağzımdan nasıl çıktı anlamadım, tamam o zaman deyiverdim. O da bana Kumburgaz'da bir yazlıklarının olduğunu ve bu mevsimde rahatsız edilmeden yaşayamadıklarımızı yaşayabileceğimizi söyledi. Peki tamam, haftaya orada buluşur, bir daha da bu konuyu açmayız dedim. Çok mutlu olmuştu ve elbette sen istemezsen bir daha olmaz dedi. Bir hafta sonra buluşup yola koyulduk. Yazlığın bulunduğu siteye geldiğimizde İncin top oynuyordu. Bu da beni çok rahatlatmıştı çünkü sonunda rezil olmak da vardı. Yazlığa girdiğimizde kendimizi önce koltuklara bıraktık. Sonra Esat hafif alkollü bir şeyler hazırlayıp geldi ve içmeye başladık. Yanımda oturuyordu, nefesini hissediyordum. Sanki lise günlerdeymişiz gibi heyecanlanmıştım.
O an daha fazla beklemeden aramızdaki tüm sınırları ve mesafeleri ortadan kaldırmıştık. Yaşamış olduklarım beni mutlu etmişti. Eser'e garip olacak ama yaşadıklarımdan dolayı mutluyum ve bu yüzden kocamı aldattığımı hiç pişman değildim. İçimden de kendime bundan sonra ne olacağını soruyordum. Yaşadıklarımı unutmak zordu ama kocamı da seviyordum. Sanki iç sesimi duymuş gibi, Eser, istersen bir daha olmaz ama bunu unutmayacağını biliyorum, dönüp dolaşıp yine bana gelirsin dedi. Madem kocan anlayışlı biri, belki de buna da anlayış gösterir, üçümüz birlikte bile bir şeyler yaşayabiliriz dedi. Aslında fena fikir değildi. Kocam tutucu bir insan olmadığı gibi, ona da mutlu olacağı bir senaryoda bunu kabul edebilirdi. Zaten bu saatten sonra, aşk meşk, bağlanmak gibi duygular bize uzaktı. Olabilir ama bir şartım var, senin karın da bize katılırsa olur diye cevap verdim. Esat biraz durakladı ve neden olmasın? Böylece hepimiz mutlu oluruz dedi. İşte asıl hikaye böyle başladı. Esat'ın karısı ve kocamın da olaya dahil olması ile daha mutlu bir birlikteliğimiz. Şimdi hep beraberiz ve birbirimizi kıskanmıyoruz. Hep birlikte hayatın tadını çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, burada anlatılanlar tamamen Ayla Hanım'ın itirafı olup hiçbir şekilde benim görüş ve düşünce yapımı yansıtmaktadır. Evet arkadaşlar, her itiraf farklı bir hikaye anlatıyor. Bu hikayelerin devamı için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.